Bugün size harika bir baklava yapacağım. Tatlı yapacağım Allah izin verirse. Onun için şöyle 3 bardak un alacağım. Şöyle önce bir hamurunu yoğuralım Allah izin verirse. Şöyle bir bakalım bakalım ne olacak. Şöyle önce bir havuz açalım. Sevgili dostlar, bugün Kadir Gecesi. Allah dualarınızı, bütün her şeyinizi kabul etsin. Şimdi bakın şöyle bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Bir yemek kaşığı kadar yağımız var. Bir tane yumurtamız var. Havuzumuzun içine koyuyoruz. Sonra yarım paket kabartma tozumuz var. Hamur kabartma tozumuz yarım paketi yeter. Yani ortalama bir çay kaşığı. Şöyle bir çinkede tuzumuz var. Elimizin ucuyla atabileceğimiz. Şimdi şöyle de bir bardak suyumuz var. Şöyle birazcık da suyumuzdan ekleyelim. Sonra kontrollü olarak suyumuzu eklemeye devam ederiz. Hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Bakın sevgili dostlar, tam kıvamında bir hamurumuz oldu. Yani güzel oldu. Sevgili dostlar, bugün Kadir Gecesi. İnşallah bugün hep birbirimize dua edelim dostlar. Hep birbirimize dua edelim. Dualarımızı da Rabbim kabul etsin. Allah ne demiş? Bugün Peygamber Efendimizin peygamber olduğu gün. Bugün Kur'an-ı Kerim'imizin inmeye başladığı gün. Yani Kur'an ayı. Allah'ın kullarını bütün günahlarını affettiği ay. Bağışlama ayı. Bağışlama günü. Bugün yapılan ibadet 1000 yıl yapılan ibadet kadar. Peygamber Efendimiz demiş ki, Allah'ım demiş, Eski insanlar çok yaşıyordu. Sana çok kulluk edip çok dua ediyorlardı. Benim ümmetlerim şimdi az yaşayacaklar. Peki sana nasıl o kadar çok uzun dua edecekler, ibadet edecekler diye sorduğunda Yüce Allah şöyle buyurmuş. Demiş ki ben de size Kadir Gecesi'ni verdim. Kadir Gecesi günü ibadetle geçirenler 100 yıl ibadet yapmış gibi olurlar. Böylece çok yaşayan insanlarla denk olurlar demiş. Ya Rabbi inşallah bizi de öyle duayla, ibadetle geçiren güzel bir gece olmayı nasip etsin hepimize.
Amin.
İşte tamam. Tamam. Dinlensin.
Beklemede.
Dostlar, şimdi size baklava hamuru nasıl yoğrulur çekmiştim. Şimdi de baklava hamuru nasıl açılır çekeceğim. İnşallah görüşeceğiz. Bakalım, Bismillah deyip başlayalım. Hamurumuzu dün yoğurmuştum sevgili dostlar. Yani bir gün rahatça oda sıcaklığında dinlendi. Bakalım şimdi nasıl açabileceğiz. İnşallah güzel açacağız. Eğer şu nişastayla açıyorum.
Neyle açıyorsun?
Şu mermerin renkleri sayılırsa bilin ki güzel açılacak.
Sen yaparsın da. Güzel olmaz mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya Allah ya Bismillah.
Detaylarını anlat anne. Nasıl açılırın?
Nişastasını koyacağız. Bol nişastayla güzelce açacağız. Şimdi görecek hepsi uygulamalı olarak. Yani bunun püf noktası açması. Şöyle açacağız Allah izin verirse.
Ha, elini öyle attın.
Şöyle güzelce açacağız. Şöyle oklavamıza saracağız. Elimizle çökeceğiz. Bak benim hamurum gerçekten güzel dinlenmiş. Şöyle bir de sevgili dostlar nişastasını çok atacağız diye şöyle elimizle sürtmesek topak topak oluyor. Ondan sonra da oralardan deliniyor. Ona da tabii ki de dikkat etmeliyiz. Bugün arkadaşım aradı. Sağ olsun hamura ne koyduğumu sordu. İşte herkes değişik yoğuruyor, değişik yapıyor. Yani herkesin yaptığına da saygı göstermek lazım.
Niye hep uçlara bastırıyorsun anne?
Her yeri bir olsun diye.
Hmm.
Şimdi büyük oklavamı alacağım. Biraz daha bununla açayım.
Evet, sıra geldi şimdi büyük oklavama. Çünkü bunda zorlanmaya başladım. Ya.
Peki diyelim büyük açamayanlar ne yapsın?
Vallahi merdaneyle açsınlar. Ben arkadaşıma da aynı şeyi önerdim. Merdaneyle bezeleri biraz daha küçük alarak üst üste koysunlar. Mesela 10 tanesini arasına nişastasını çok koyarak devam etsinler açmaya.
İlk deneyecek olanlara bir tavsiyen var mı?
Evet var. Merdaneyle açsınlar. 10 tane 10 tane aralarına nişastalarını koysunlar. Ara ara şöyle mesela merdaneyle biraz açtıktan sonra şöyle üzerine koyup şu şekilde çırpsınlar, aralarını açsınlar ve açmaya devam etsinler.
Ha, çırpıp içindeki artık onu alıyorsun.
Aha, evet. O zaman hem tek tek olduğunu görecekler hem de daha bir güzel açtıklarını görecekler inşallah. İşte benim anlatmak istediğim buydu sevgili dostlar. Eğer şeyini, nişastasını çok koyarsanız böyle ekmeğinize yapışır.
Ha, onları da hep çırpmak zorundayız.
Evet, maalesef.
Diyelim benim baklava şeyim yufkam yırtıldı. Sorun olur mu?
Olmaz. Zaten baklavanın yufkası yani yırtılmış olabilir. Sanki içine su koymayacağız ya sonuçta.
Niye hep kenarlarına basıyorsun da ortasına basmıyorsun anne?
Kenarları da ince olsun diye.
He. Peki her baklava açtıklarında aynı performans elde edebilirler mi?
Evet, hamurları güzelse ederler.
Hmm.
Önemli olan hamuru. Bakın şeyler görükmeye başladı.
Gösterelim.
Mermerin renkleri görükmeye başladı. Ama tabii daha açacak mıyız? Evet, açacağız.
Ayakta açmak mı daha kolay yoksa?
Ya oturarak daha kolay tabii ki de. Ayakların yorulmuyor en azından.
Hı hı.
Aa, işte bana nazar ettin Dilekçim.
Hayır ya, nazar değil bebeğim ya.
Gidiyordu be.
Uf, ufra diyordum. Neydi onun adı? Nişastala.
Bakın o kadar ince oldu ki. Neredeyse ben görükeceğim.
Yırtılmasın diye onları alıyorsun.
Evet.
Çırpıyorsun.
Kenara alıyorum. Bakın çok güzel.
Peki nişasta kullanman gerekirse onları da kullanamayız değil mi anne?
Hayır. İlk açarken kullanabiliriz. Niye kullanamayalım?
Peki.
Şöyle kırışıklarına dikkat ederek açmaya devam edeceğiz.
Herkes yüksek performans sergileyemeyebilir değil mi anne? Normal bu.
Ya tabii ki de yani hiç bilmeyen birine kalkıp da yani bu kadar aç diyemezsin. Ama dediğim gibi merdane ile açarlarsa tabii ki de başarılı olabilirler.
Prospektüs şeyine başlayalım mı?
Yok, gerek yok. Hani zaten mermer gözüküyor bak. Her bütün desenleri gözüküyor. Yani evet.
Kamerada göstermek adına. Deneyelim.
Yok, gerek yok.
Deneyelim, ne var? Benim hatırımı niye kırıyorsun?
Yok. İyi, tamam, hadi deneyelim bakalım.
Tamam, bekle.
Böylece açmamız bitti. Şimdi bunu güzelce bir tepsimizi yağlayarak ne yapacağız? Hemen kullanıma geçeceğiz. Çünkü çok beklersek çabucak kuruyuverir.
Önemli püf noktalardan birisi de kurumaması.
Evet.
Üst üste açıp ya da yan yana koyup anında
Evet. Şimdi buna güzelce <clears throat> şimdi böyle her yerine şeyimizi saçalıyoruz. Cevizimizi bolca şöyle yapalım. Bayramda. Bolca bolca yiyelim inşallah. Evet. Şimdi bunun kaç kat olacağını siz hesaplayın. Bakın. Oo, oo, oo.
yamulmuş dura dura.
Evet. Yamulmuş benim sevgili oklavam. Onun için ne yapacağız? Oklavamızı güzel kullanacağız.
Yenisini alalım ya da bunu şeye bağlayalım. Demire. Balkon demirine.
Demire bak. Ha, evet, demire bağlayalım kızım. Çok eğilmiş baksana. Sevgili dostlar, o kadar eğilmiş ki artık işlevliğini neredeyse kaybetmiş benim sevgili oklavam. Şimdi şöyle tutuyorum. Şöyle sıkıştırıyorum ve çekiyorum.
Şöyle güzelce önce bir yağlayalım.
Yağının cinsiyeti nedir?
Susuz yağ. Suyu alınmış. Güzel. Bu kadar yeter bence. Sevgili dostlar, eğer tereyağlı bile yapacaksak tereyağını eritip suyunu almamız lazım.
Gerçekten ki çıtır çıtır olsun diye değil mi anne?
Evet. Yoksa sulu yağ ile güzel olmuyor baklava. Bak şöyle şu şekilde bak şöyle. Tamam. Bakın sevgili dostlar. Bunu da farklı yapacağız Allah izin verirse.
Hayır, hiç kavga etmedik bugün. Eksik kaldık.
Nasıl kavga etmedik?
Etmedik. Tartışma yapmadık. Ben kuzu gibi durdum.
He. Sevgili dostlar, şunu önce bir sileyim geliyor. Çocukların cetvelleriyle de bu işlemi gayet güzel yapabilirsiniz sevgili dostlar.
Sen neyle yapıyorsun?
Ben evraçla yapıyorum. Evinizde evraç yoksa çocukların cetveliyle de gayet güzel yapılabilecek bir işlem bu. Bakın böyle yaptıktan sonra şu ucundan tutar mısın kızım azıcık destek?
Nasıl tutacağım? Şöyle mi?
Bastırma.
Ha.
Hamuru tut.
Ha, hamur tutayım. Hani tutamıyorum.
Kız bırak Mine, bırak. Bırak.
Hmm. Bu muydu istediğin?
Evet. Şimdi şöyle gene yeri açacağız. Ve biz bunu dilber dudağı keseceğiz sevgili dostlar.
Ma.
Şu şekilde
Dilber dudağı.
bu şekilde kesip gideceğiz. Şimdi sevgili, evet.
Yufkayı açtın.
Şimdi de saracağım. Şöyle saracağız. Bunu sarması kolay sevgili dostlar. Şöyle yapıveriyorum, pıt gidiyor. Benim küçücük bir şeyim vardı. Bunu yapmak için oklavam vardı ama nerede kim bilir.
Bakın şöyle birleştirip hemen şurasını da içine büküverdiniz mi tamam. Çok kolay. Baklavaların içinde en kolayı bu. Ne var? Aynı oyuncak gibi. Pıt bitti. Ben bayılıyorum bunu yapmaya.
Tepsiyi küçültmüşsün anne.
Evet. Hamurum az geldi sevgili dostlar. Büyük tepsi yapacaktım. Kocaman değişik değişik modeller koyacaktım ama nasip böyleymiş işte. Ne yaparsınız? Ha, buna da tam geldi.
Evet, aslında biz senin tam gönlündekine göre oldu.
Kızım ben
Benim gönlüm büyüktü, senin gönlün küçük tepsideydi.
buna göre ayarladım ama sen ne diyeyim ben sana?
Ya yine ben suçlu çıktım. Euzubillahimineşşeytanirracim ya. İş yerindekiler çok heyecanla bekliyorlar bu baklavayı.
Onlar nereden biliyor benim baklava yapacağımı?
Seni çok iyi izliyor müdürler.
Vallahi ama.
Hatta bütün bir oda. Gün gün söylüyorlar ne yediğini, nasıl yaptığını.
Şu ikisi kaldı.
Kalsın onlar da kenarda dursun, bir şey olmaz.
Şimdi sevgili dostlar şöyle güzelce yağlayacağız. Yağ koymuştum. Çöpe at.
Bir dakika anneciğim ya.
Şimdi tatlımızı şerbetine hazırlıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 bardak şeker koyuyoruz. 4 bardak da su koyduk mu tamam. Sevgili dostlar birazcık da neyse bunu böyle koyalım.
1, 2, 3 ve 4. Şöyle bir 5 dakika kaynatacağız Allah izin verirse. Şöyle koyuyoruz. Şöyle ince bir dilimde kesip içine atıyoruz. Tamam. Şerbetimiz kaynadığında olacak. Baklavamızın ilk sıcağı çıktı. Bakın tepsiyi tutuyor gibiyim. Şerbetimiz de orta sıcaklıkta. Şöyle döküyorum. İşte bu kadar yeter. Yarın görüşürüz inşallah. Çıtır çıtır çok güzel oldu sevgili dostlar. İnşallah bayramda harika olacak. Karınca kararınca herkes hakkını alacak. İşte tatlımız hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı, güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Hoşça kalın.